Turnalarımız tamamlanıyordu bizim. Bu sıkıntı, deprem sıkıntısı başımıza gelince depremden arıcılarımız çok büyük zarar gördü. Olumsuz yönde etkilendiler. Eksi on derece soğukta arılar gece sarsıldığı zaman kış salkımındaydı arılar. Kış salkımından döküldü, bir daha kalkamadılar. Çok büyük zarar var. Bu zarar karşılanmazsa arıcılarımız yok olacak. Arıcılarımız mesela bir ev arıcılıktan kendini geçindiriyor. Bir ev beş kişi düşünürsek yüz kişi diye hesabımızı yaparsak dev bir rakam çıkıyor. Devletin bize destek vermesi lazım. Dökülen arılarımızın karşılaması lazım. Yem desteği vermesi lazım. Kek desteği vermesi lazım. İlkbahar beslenme şekeri hibe olarak vermesi lazım. E, bu tür şeyler, canlı arı verilmesi lazım. Kovan verilmesi lazım. Bu tür şeyler elimize geçerse biz tekrar ayağa kalkarız. Tekrar ülke ekonomisine katkıda bulunuruz. Kendi evimizi geçindiririz. Ee, çok büyük yarar olur. Devlet bize elimizden tutar. O ümitteyiz. Öyle bir çalışma olduğunu duyduk. Ee, sevinçle karşıladık bunu da. İnşallah elimize geçer umduklarımız yani.
Peki başkanım, e, geçen seneki şey e, üretim neydi? Bu sene depremle birlikte üretim kaybının ne kadar, yüzde kaç olmasını bekliyorsunuz?
Üretim kaybının yüzde elli olmasını bekliyoruz kaybımızın. Geçen sene Afşin'de yüz yirmi ton bal çıktı. Sadece Afşin ilçemizde. Ama bu yüzde elli kaybımız var. Çünkü depremden arıcı zarar gördü, arısına bakamadı. E, telef oldu, arılar gitti yani. Boş kovan ellerinde kaldı.
Hı hı. Maraş genelinde ne kadar bir üretiminiz vardı?
Maraş genelinde beş yüz ton civarında vardı. Hatta daha üzerinde vardı. Nurhak ilçemiz var, Elbistan ilçemiz, Göksün, Ekinözü, Türkoğlu, Çağlayancerit, on iki Şubat, Dulkadiroğlu, on bir ilçemizde dev bir arıcılık var. Türkiye'de Kahramanmaraş arıcılıkta bir söz sahibi bal üretiminde. Ama işte bu deprem çok olumsuz etkiledi. İlla ki bize devletin desteği olmazsa biz ayakta duramayız. Şu an bitmiş durumdayız.
E, Peki ürettiğiniz balları sadece yerli piyasaya mı veriyorsunuz yoksa yurt dışında ihraç ediyor musunuz?
Yurt dışında ihraç edemiyoruz. Çünkü yerli piyasaya veriyoruz. Yurt dışında da ihraç etmek için yetkililerimizle de görüşüyorduk. Bizim elimizden tutun, bize ışık tutun, yol gösterin diye. Onlar da sıcak bakıyordu.
Ama işte bu deprem hep bütün projelerimizi alt üst etti.
Hı hı. Başkanım bir de şey, e, şu anda e, bazı başka başka illerden gelen öğretim üyeleri burada çalışmalar yapıyorlar. Doğa ve şey balcılık üzerine. Biraz onlardan bahseder misiniz?
Evet, mesela burada Hacettepe Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Aslı Özkırımlı. Burada lavantada çalışması var. Ee, lavanta balımızı Türkiye'ye ve dünyaya tanıttı. Çok büyük de verim alındı. Geçen sene bin liradan kilosu satıldı. Dünyanın en büyük tek parça lavanta tarlası Afşin'de. Arı evi var, arı müzesi var orada. Ee, çok güzel çalışmaları var. Hacettepe Üniversitesi şu an tamamen bilimi bizi harcıyor. Ee, biz de potansiyeli gördü. Ee, çok iyi bir hocamız var. İlla ki basamakları, çıtaları yükseltmek istiyor sürekli bizimle.
E, bin liraya nereye satıldı?
Katar'a satıldı.
Yani ihracat yapıldı.
İhracat yapıldı, evet.
Hı hı.
Bu sene daha çok bekliyoruz. Ee, İnşallah Allah izin verirse, yağışlar da olumlu geçerse, mesela geçen sene bir ton civarında balımız vardı. Bu sene beş ton bekliyoruz, on ton bekliyoruz sade lavantadan.
Hı hı.
O kadar özellikli bir lavantamız var ki, bilim adamlarımız diyor ki lavantanın yüzde otuzu, tek çeşitli balın yüzde otuzu lavanta görünürse lavanta balı kabul ediyorlar. Ama bizim buradaki yüzde kırk yedi görüldü. Yüzde kırk yedi laboratuvar bozuk diye tekrar yaptılar. Hayrete düştüler ve çok kaliteli balımız var.
Peki başkanım, depremden sonra e, yaralarınızı sarmak için e, devletle, yetkililerle görüşmeleriniz oldu mu? Onlar sizin bu isteklerinize, taleplerinize nasıl yaklaşıyorlar?
Çok iyi yaklaşıyorlar. Mesela ilçe tarım müdürümüz var. Muhammed Kayapınar diye birisi. Arıcılıkta da ufku geniş. Kendisi çok iyi çalışmak istiyor. Burada da ben bulunduğum sürece sizi sürekli çıtanızı yükselteceğim, üretim çıtanızı diye düşüncesi var. Şu anda da depremden dolayı Karaman Tarım İl Müdürümüz geldi. Onun da düşünceleri çok güzel. O da çok iyi bakıyor. O da tüm yetkililerle bizi buluşturuyor. Arada köprü oluyor. Yani herkesin düşüncesi üretimi artırmak, e, telef olmuş arıları yeri kazandırmak, arıcıyı ayağa kaldırmak. Herkesin düşüncesi o.